Selamın şimdi sikerim seni. Yürü. Yürü. Selamını sikerim. Amına kodumun
Tamam bırak. Bırak amına kodum seni. Bırak. İyi misin? Amına kodum piçi ya. Allah ya.
Ne oluyor lan? Tamam. Ben vermişim, ne istedim? Tamam. Dur amına koyayım ya. Geç otur şuraya. Geç otur şuraya sikeyim.
Ya oğlum haksız mıyım ya? He? Ya haksız mıyım, bana bir şey de Allah aşkına ya.
Tamam amına koyayım tamam. Haklısın oğlum, bir sus amına koyayım ya. Bir sus artık, bir sus ya.
Bak ben sana söyleyeyim. Bunlar haberleşip geldi. O Dilara da bu yavşağı hala seviyor. Bak sana yemin ediyorum. Ya bir de selam verdim diyor ya. Amına kodumun çocuğu.